Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün e, Roblox'ta olan e, katil oyununu oynayacağız. Yani tam çevirisini bilmiyorum ama hemen devam edelim. otuz saniye sonra oyunumuz başlayacak. Bu arada biz de harita seçelim. Ben burayı seçtim. Bu arada neymiş? Şuraya gidebilir miyiz? İmkanı yok. Deneyeceğim ama. İmkanı yok demiştim. Hadi biz katil olalım. Katil olamadık. Şu önümüzdeki yazıda giderse. Üste çıkacağız. Dolaba dolaba mı? Buradan çık kapı. Ya Allah, hadi bakalım. Bakın arkadaşlar nasıl oldu ama. Arkadaki müzik benim sinirimi bozdu. Ya şurada video çekiyoruz. Bir oyundan çıkmayın. Katil oyundan çıktı ya. Çinli misin oğlum?
Allah, çık çık çık. Ya çıkmasın. Hadi hadi çabuk başla ya. Ne çabuk. Çabuk başla lan. Sıkıştım. Katil olduk. Ama arkadaki müzik neden gitmiyor ya? Gitmeli abi. Ha, sesini böyle yapalım. Arkadaki müzik gitmeli yani. Abi oyun bozuldu. Yemin ederim bozuldu. Bu ne abi? Ne oluyor? Allah şükür. Al kafana geçireyim. Gel bakalım, gel gel. Sen gel bakayım buraya. Hadi bakayım. Ya kıyamam, bir de help yazıyor. Seni kurtaracak birisi yok aslan parçası. Gel lan. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun sen? Sen siz nereye kaçıracaksınız arkadaşınız? Gel gel. Seni özel bir yere götürüyorum, gel. Al. Ne oldu lan? Al kafana. Al.
Nereye gidiyorsun oğlum? Öleceksin oğlum sen. Sen benden kaçış yok. Kaçışın yok benden kaçım. Çok güzel. Hemen diğer arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Benden kaçacağını mı zannediyorsun? Çık lan oğlum. Ya işte böyle hile yapmayın ya. Susun lan. Ya ama ben gidiyorum ya. Hadi ama kaçman için bir fırsat verdim sana. Bu kapı da açık duracak. Lan sen çıkmadın mı hala? Ağzını kırdım. Onunla hiç uğraşamayacağım. Aha orada birini gördüm. Ne oldu lan? Tipsiz. Aha gördüm vallahi birini gördüm. Gel buraya gel, sen benden kaçamayacaksın.
Ya şansımın. Kaçtı mı şimdi o çocuk? Nereye kaçtığını da göremedim ki. Kaçmış ya. Ya bir tanecik daha kaldı. Bir tane bilgisayar daha çözerlerse bittik. Kaçarlar. Kesin ortaya gitmiştir bunlar ha. Ortadakini çözüyorlardır. Bakayım. Yo. Aa, ortadakini çözmüşler zaten. Selam aleyküm. Ya senin kapatacağın kapının. Şuradan dönmüştür, böyle gitmiştir. Nereye? Üf, zaman kaybı. Abi neredesiniz Allah aşkına ya? Burada mısınız oğlum? Neredesiniz? Nereye kayboldunuz bir anda? Anlamadım ya. Yok abi. O ne lan? Abi hiçbir yerde mi olmaz bir tane bile kadın ya? İkisi de kadın zaten. Şimdi bunlar içinden geçiliyor mu? Geçiliyor. Ortada beklesem acaba görebilir miyim? Dörtlü lazım. Ya nerede bunlar ya? Şuna bak. Hiçbir yerde bile yok mu? Yani hiçbir tane bile yok mu? Bulamadım mı? Lan nereye giderler? Herhalde şuraya gidebilirler.
Abi ben yola koyulayım. Koş koş koş. Oradan kaçarlar kesin. Hayır. Kaçtı. Ya burası açık ama ya. Neyse koş. Diğer tarafa koş. Koştur koştur bir hal olduk. Nerede bu çocuk ya? Bari onu da alsaydım götürseydim. Atsaydım. Allah! Al lan al. O kadar kaçmaya değdi mi lan benden he? Her türlü geberip gidecekmişsin bak. Bir yerinde dursan. Heh gel bakayım gel. Seni en güzel tahtıma oturacağım, oturtacağım gel. Gel bakayım gel gel. Kalkacağım biliyorum. Lan kaçıyor. Çocuk kaçıyor. Çıkacaksın oğlum. Oradan çıkacaksın. Neyse arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bunun sonu gelmeyecek. Bay bay.